Arkadaşlar bugün videomuza <laughs> ilk başta bu sefer beni dolapta gördünüz. Bugünkü videomuzda Cinayet Gizemi 2 oynuyoruz.
Fotoğraf çekimini de mi mahvetmeye çalışıyorsun? Aa, abartmayı bırak.
Arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden biraz sesim kısık derken ölecektim. Şöyle saklanalım biz en iyisi.
Kapağı ve başlığı şimdiden
Arkadaşlar burada katil çok kötü oynuyor bulunmaktadır. Çünkü yani benim gibi bir eziyi öldüremedi. Şaka şaka oynadık. Ben bir reis. Baba pir.
Yoksulluğu
Aa, öldüm derken ben. <laughs>
Çektirebilir miyim?
Oo.
Ama görünüşe göre
Helal.
Tamam. Neden öylece duruyoruz? Yoksa kapağı başkasının mı almasını istiyorsun?
Arkadaşlar bakın bir gün yarın bir gün kardeşimle beraber oynayacağız. <laughs>
Ne istiyorsun?
Arkadaşlar bu video birkaç gün sonra yüklenir YouTube'a. Çünkü benim videolar çok hızlı yüklendiği için. Hani mesela bugün çektiğim için yarın yüklenecek bana. Arkadaşlar bu kız bana yaş kaç diyor.
Bu daha iyi.
Ama sağlam. Hem Suna diyordur belki de, ya Suna ya Suna diyordu. Bakın şöyle gösterdim. Belki de buna diyordu. Belki de buna diyordur.
Ama bu daha Şimdi bir parti.
Profesyonel diyor ama. Sahne yazalım. Sahne. Bence kız şu an bir boku yedi.
Onu nasıl
Arkadaşlar randevu attı.
Hala bir
Randevu derken yani gülme şeyi. Randevu attı. Saman ye. <laughs> Kaç diyeceğim. Söylemedi anladım dedi.
Aa, ne oldu? Korkuyor musun? Hayır.
Arkadaşlar eğer doğru bilirse ona 1 milyon Robux vereceğim. Şaka şaka. Sen 1 Robux ya da 5 Robux vereceğim.
Yapacaklar.
12 falan.
Hayır Seçil.
Yo.
Söylüyorsun. Göreceksin.
Doğru çünkü yo. Hayır. Değil.
Aa, artık canım yanmıyor. Sanırım gidebilirsin sen Seçil. Seçil.
Arkadaşlar hemen bizim bir saklanmamız lazım. Ama tamam düzeldi ekranımız.
Aa, İşe yaradı.
Hayır yazdık. Çünkü bilemedim.
Şimdi gidebilir miyim? Artık canım yanmıyor.
Arkadaşlar neyse hemen bir başka server'a girelim. Çünkü ben bu serverda duramam. Ben Türk serverını pek de sevmiyorum. Çünkü herkes birbiriyle savaş çıkıyor, şey çıkıyor. Sevmiyorum ben öyle. Arkadaşlar bugünkü video biraz kısa olacak.
Bu acıtmıyor mu?
<clears throat> Ama şu an ne diyeceğimi bulamadığım için buldum. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bakın lütfen. Bakın arkadaşlar size bir benim tecrübem var. Lütfen yani şimdi benim videolarımda beğenmek zorunda değilsiniz. Bunu yani size beğendiğin yok. Ama yani isterseniz beğenebilirsiniz. Çünkü diğer kanallara abone olup bildirimleri falan açıyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bana hiç yapmıyorsunuz ama canınız sağ olsun. Ne diyeyim işte. Arkadaşlar bu arada bakın bu oyunu herkes bence arıyordur. Eşleşme kıyafet fikirleri. Burada erkek kız eşleşme kıyafetleri falan var. Onlar da yanda şu tarafta bakın. Abonelerin tarafı, abone olma yerinin tarafında bir tane emotes yazıyor. Ona tıkladığınızda Louis falan bir şeyler yazıyor. Ona tıkladığında Dubi Dubi çıkıyor. Yani yapabilirsiniz. Bence güzel bir tecrübeydi. Arkadaşlar bu arada birkaç tur oynayıp, yani 2 tur ya da 3 tur ya da bir tur oynayıp videoyu kapatabilirim. Çünkü acayip hastayım. <coughs> Hatta anlıyorsunuzdur. Arkadaşlar kardeşim eskiden İngilizce şeyleri izliyordu. Ama hala da izliyor derken kapandı. Bug'a girdi. <laughs> Tamam.
Peki öyleyse gideyim mi?
Arkadaşlar şu adama bakın ne kadar yakışıklı ya. Ne kadar yakışıklı. Baksanıza büyük bir adam. Süremiz bitmiş bulunmaktadır.
Tamam. Bu sonuncusu. Sonunda yiyebiliriz.
Arkadaşlar kesinlikle Factory, Factory, Factory. Factory'ye aşığım. Çok iyi bir bölge. Veya çok iyi bir yer yani. Arkadaşlar bu arada bakın buradan size gelsin. Bakın. Ve bu sırada size gelsin. Arkadaşlar bu arada like atan ve abone olan kişilerimize neredeyse sadece bir Robux veriyorum. Çünkü ben de daha Robux alamadım.
Sizin için üretildi.
Ama arkadaşlar belki de hiç Robux veremem ama üzülmeyin. Babam en yakında bana alacak Robux'u. O zaman yaparız. Hiç merak etmeyin. Ama ilk önce bana yorumlarda Robux nasıl atılıyor onu öğretin. Çünkü benim kuzenime de atmam lazım. Çok istiyor.
Benim olacak.
Arkadaşlar bakın şimdi bir tane adam da Brookhaven'da Robux almış, şöyle bir dans vardı. Bakın. Böyle. Ama bakın bunlardan almamış. Direkt Robux da almış.
Tamam oturuyorum ben de.
Senedini almayacağız.
Arkadaşlar öleceğiz galiba.
Evet.
Şerif öldü, Şerif öldü. Kesinlikle Şerif öldü. Evet, ölmüş.
Tren.
<coughs>
Tabii ki her şey. Neler oluyor burada?
Görüşürüz katil bey.
Sakin olun.
Cim.
Yeter dedim. Bu Seçil'in telefonu. Anladın mı bebeğim? Al bakalım. Ama söyledin.
Hemen arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Fakat bu arada 9 tane şeyimiz var.
Ama ben bunu
Bunlardan, şunlardan bakın. Şöyle yuvarlak şeyle gösterdiğim şeylerden. Şundan mesela.
Ama buna ihtiyaç
12 oldu. 13 oldu. Evet bakın zaten şu tarafta yazıyor. Şu tarafta bakın. Şu tarafta yazıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için sizler çok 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 teşekkür ediyorum. Kanala abone ve like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.